Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, ben Burak ve bugün sizlere yeni bir video çekeceğim. Bu video bazılarının bildiği, bazılarının bilmediği güzel bir e, animenin oyunu. Bu oyun Pokemon. Oyun sesini kısayım. Evet arkadaşlar. E, Pokemon'un farklı tür- türleri var. Bugün ben sizlerle birlikte Pokemon Leaf Green oynayacağım. Pokemon Leaf Green'de e, Bulbasaur seçeceğiz. İlk Pokemon olarak. Çünkü yani Leaf Green deyince şimdi Bulbasaur oluyor. Böyle üç tane oyun var. Ee, ilk böyle. Böyle Fire Red de var. O videoları da çekeceğiz sonradan. Biz ilk önce şöyle bir ilk bölümü çekelim. Şimdi bize burada bahsediyor. İşte Pokemon dünyasından bahsediyor. Bunlar diyor bizim evcil hayvanlarımız. Onlarla dövüşürüz diyor. Savaş yaparız. Ee, bunlardan bahsediyor. Sonra şimdi kendimizi tanıtmamızı istiyor. Ben erkek miyim kız mıyım? Erkeğim. Ee, adımı soruyor. Adımı ee, Burak yapacağım. Evet. Evet yaptık. Evet okey dedim. Evet adım Burak. Şimdi e, arkadaşlar rival'ımızı, yani e, bizim oyundaki rakibimizi seçmeliyiz. Burada hazır isimler var. Ben ama e, normal bu hazır isimleri yapardım ama bu videoya özel farklı yapacağım. E, bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar <laughs> ismi buldum. Böyle farklı bir isim düşündüm bir süre. Ve aklıma Samet ismi geldi. Böyle bir isim olsun istedim. Buradan da izleyen Samet. Samet diye bir isim vardı galiba. Hiç rastlamadım daha önce öyle bir isimli birine. Ama varsa buradan Samet isimli arkadaşlarımıza da e, yani bizi izlediğiniz için teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi burada işte Pokemon dünyasında bir yolculuğa çıkacağız. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar evet <laughs> böyle çok güzel grafikleri olan bir oyun çıktı karşımıza. Ee, bizi buradan hemen Burada gizli bir item var arkadaşlar. Ee, istiyorsanız siz de oynayabilirsiniz. Buradan item storage diyoruz. Withdraw item diyoruz. En üsttekileri basıyoruz. Ve potion yazıyoruz. Yani orada potion var. Pot. Yani kısaca pot diyoruz biz ona. Potu alıyoruz. Withdraw diyoruz. Sonra e, böyle yapıp çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle e, cancel deyip de çıkabilirsiniz. Kısaca B'ye de basabilirsiniz. B ile hemen çıkıyor. Evet, biz buradan ilerleyelim alt kata. Burası bizim odamız. Evet, alt katta annemiz var arkadaşlar. Ee, annemizle normalde konuşuyoruz ama şu anda ben gerek duymuyorum. Şimdi e, biz bir çalılara doğru gidelim derken tabii ki de Profesör Oak, buraları biliyorum. Profesör Oak yanımıza geliyor tabii ki de. Evet, o çalılara gitmememiz gerek. Bize bir Pokemon lazımmış. Beni takip et diyor. Ve bize gidip laboratuvarına getiriyor. Evet. Bak şu an kendisi ilerliyor. Evet. Şimdi e, burada uzun bir diyalog var. Ben buraları atlıyorum. Burada işte e, o Pokebol'larda işte Pokemon'lar varmış. Onları seçeceğim da seçeceğiz. Arkadaşlar size ilk baştan söylediğim gibi ilk önce bir ben size Pokemon'ları göstereyim. Sonra da seçelim. Bu ilk baş Bulbasaur Pokemon'u. Çimen ve zehir tipi bir Pokemon arkadaşlar. Bulbasaur'ı e, bir geçelim. Diğer Pokemon'lara da bakalım. Bu da Squirtle arkadaşlar. E, su türü bir Pokemon. Böyle Karetta'ya da benziyor. Ama bunu da geçelim. Diğerini gösterelim. Ve son Pokemon da Charmander, ateş türü bir Pokemon arkadaşlar. Ee, ben size kısaca şu, bu Pokemon'ları tanıtayım. Bu Pokemon'lar genellikle e, Charmander zor eğitilen bir Pokemon olduğunu söylüyorlar. Ve e, aldığınızdan sonra onu güzel ve e, iyi bir şekilde eğitebilirseniz o zaman işte e, çok güzel bir Pokemon olabiliyor. Çok güçlü, çok sadakatli bir Pokemon olabiliyor. Ama düzgün eğitmezseniz e, evrimleştiğinde ya da sonra size karşı çıkıp sizin sözünüzü dinlemeyebiliyor. Sonra burada e, Squirtle Pokemon var. Squirtle Pokemon da güzel bir Pokemon gerçekten. E, güzel hamleleri var. E, bir de Bulbasaur var arkadaşlar. E, çimen türü bir Pokemon ve bazıları sadece çimen türü bir Pokemon olduğunu sanıyor ama e, ikinci bir gücü olarak da zehir tipi. Evet, biz şu anda e, gidip şu anda Leaf Green zaten. O yüzden e, buradan Bulbasaur'ı seçeceğiz arkadaşlar. Evet, Bulbasaur'ı seçtik.
Çok güzel. Oyunun olmasa az bir sesini açabilirim. E, nickname vermek istiyor musunuz diyor Bulbasaur'a. Yani Bulbasaur'a kendiniz bir isim vermek istiyor musunuz? Ona Bulbasaur yerine başka bir şey demek istiyor musunuz? Ben hayır. Bunu e, uygun görmüyorum. Çünkü aslında yapmazsak bence Pokemon'lar ismini daha iyi ezberleyebiliriz. Rival'ımız yani Samet rakibimiz. O da tabii ki de biz e, bu Pokemon'lar arasında da güçlü Pokemon'lar diye bir şey vardır. Mesela Squirtle Charmander'ı yener. Niye? Çünkü Squirtle su türü bir Pokemon. Charmander da ateş türü. Su ateşi söndürür. İşte sonra Bulbasaur Squirtle'ı yener. Çünkü çimen suyu emer. Ateş de e, bitkiyi yakar. Öyle bir döngü var. Ve de ve o bize karşılık olarak bizden güçlü bir Pokemon seçmek istediği için rival'ımız Samet e, Charmander'ı seçti. Charmander Bulbasaur'a kadar yani karşı güçlü bir Pokemon. Ve burada bizi durduruyor. Evet, ilk Pokemon savaşımız burada gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, şu anda o bize Charmander'ını gö- gönderdi. Biz de Bulbasaur'ı. Arkadaşlar ama şu anda hiç e, avantaj diye bir şey yok ortalıkta. Çünkü ilk beş leveller, yani ilk levellerimiz olduğu için bize e, ateş türü bir saldırı öğrenmedik daha. Yani o öğrenmedi. Biz de bitki türü bir saldırı öğrenmedik daha. O yüzden kolayca yenebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Fight diyoruz. Buradan Growl em, karşıdakinin atağını düşürüyor diye biliyorum. Tackle'da em, direkt saldırıyorsun böyle. Koşup böyle. Ben Tackle'ı kullanacağım. İlk baştan şöyle bir canını düşüreyim. Bu arada sesi kapatayım ben. Evet. Evet, Charmander da bizi Scratch yaptı. Yani böyle pençe hareketi diyebiliyorum. Evet, biz de ona tackle yapalım. Güzel. Yarısını ner neredeyse yar canına indirdik yani yarısını. O bize atak düşürme yaptı. Growl. Biz yine tackle'la devam edelim. Güzel. O bize şimdi Scratch vurdu. Güçlü vurdu ama biz yine öndeyiz. Yine tackle yapalım. Evet ve kritik vurduk arkadaşlar. Kritik vurma da var. Bazen e, Pokemon'lar kritik vuruyor ve e, daha fazla can götürebiliyor. Evet, level altı olduk.
Evet. Rival Samet yenildi. Evet. Evet. seksen Pokemon parası kazandık tabii ki de. Evet. Bir antrenörü yendiğinde para kazanabiliyorsun diyor. İşte en güçlü antrenör olmaya çalışacağız. Evet. Gitti. Evet, biz de devam edelim. Peşinden. Tabii ki de her peşinden gittiğimizde ışınlanmış gibi ortalıkta olmuyor. Evet arkadaşlar, buradan geçelim. Buraya geçeceğim. Bu kız böyle konuşuyor burada. Burada şey yapıyor. Training tips diye bir şey veriyor. Bir bakalım. Bu arada buradan start diyorsunuz. A- aşağıda tam böyle bir yer var. Oradan bir back diyelim. Önce back değil mi? Potion var. Ha tamam. Arkadaşlar pek bilmiyorum o kısmını. O yüzden hiç bakmayacağım. Pek gerek olduğunu da düşünmüyorum. Ee, neyse geçelim biz. Arkadaşlar bu çimenlerde Pokemon bulunuyor diye biliyorum. Bu Pokemon'ları yakalayabiliyoruz. E, yenebiliyoruz. Ama şu anda çantamıza baktığımda Pokeball'un olmadığını gördüm. Sadece bir pot var. Neyse biz devam edelim. Aa, tam geçecekken bir Pokemon çıktı karşımıza. Bu Pidgey. Evet, erkek bir Pidgey çıktı karşımıza. Level üç. Arkadaşlar Pidgey'ler e, uçan tür Pokemon'dur. Ve diyorlar ki eğitmenlerin e, böyle yakalaması gereken, tam böyle yeni eğitmenlerin yakalayabileceği güzel bir Pokemon diyorlar. E, belki sonra yakalarız, bilmiyorum. Çok yakalamayı düşünmüyorum ama. Evet, biz level e, altı olduğumuz için level üçe karşı güçlüyüz. Yani iki katıyız. Evet, bir takılla da işini bitirebiliriz diye düşünüyorum. Evet. üç vuruşla işini bitirdik. Evet, yirmi üç X P kazandık. Canımızın tam e, aşağısında X P diye bir yer var. Orada Pokemon öldürdükçe falan bazı aktiviteler yaptıkça e, X P kazıyoruz, kasıyoruz. Bakın arkadaşlar, aşağıda mavi bir çubuk var. İşte o dolunca level atlıyoruz. Evet, yine bir takılla saldıralım. Bu, bu sefer dişi. Diğeri e, bizim sadece az bir canımızı götürmüştü. Şimdi aynı şekilde. Yani bunu da yenebiliriz diye düşünüyorum. Evet, yine üç vuruş. Arkadaşlar bu arada e, dişi veya erkek olması fark etmiyor diye biliyorum. Ama siz istiyorsanız, yani bazen erkekler veya kızlar böyle kendi cinsi olsun istiyor. Yani ben çok takmıyorum. Ama e, takıyorsanız tabii size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, level yedi olduk ve e, Bulbasaur yeni bir hareket öğrendi. Leech Seed.
Evet, devam edelim. Evet, burada bir çocuk var. Bu çocukla konuşmayacağım. Galiba Pokemon arıyor. Evet, şuradan gidelim. Evet, hiç Pokemon rastlamadık. <laughs> Çok güzel. Ee, şimdi arkadaşlar burada P C yazan bir yer var. Böyle beyaz bir bina var. Bu binaya gelince e, Pokemon'larımız iyileşiyor. Buradan geliyoruz. Bize merhaba diyor. İşte sonra e, Pokemon'larımızı iyileştirip iyileştirmek istemediğimizi soruyor. E, Pokemon'umuzun canları azsa, yani ya bir tık bile olsa ben yine de Pokemon merkezine götürmenizi öneriyorum ve sonradan karşımıza çıkacak. E, mesela Pokemon'umuz zehirlenecek, paralyze olacak. Paralyze işte elektrik türü bir hareket. Diğer Pokemon kıpırdatamıyor. Bunları e, biz bunlar için mesela uzun yolculuklarda bazı itemler alacağız. Bu itemlerle Pokemon'larımızı iyileştirebileceğiz. Potta iyileştirmemize yarıyor. Ama e, yakınlarda Pokemon merkezi olduğunda götürebilirsiniz de Pokemon'unuzu. Evet, Pokemon'larımızın fullendiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, Viridian City'ye geldik. Burada e, kapatmak istiyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. E, bu Pokemon serisindeki ve diğer videolarımızı e, hepsini beğenip ve yorum atarsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Ee, yani her şey size bağlı zaten. Bunu söylüyorum her videomda. Yani dinleyip dinlememek, e, abone olup olmamak size kalmış bir şey. Kanalı beğendiyseniz abone olun arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna like atmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Videomuz bitmiştir. Bay bay.